Ezik.
Dur, crack sürüldü.
Ama elli dokuz, elli
Evet. Hangi oyuna girsem ya acaba? Hmm, hemen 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 hemen. Şu oyuna gireceğim. Bot saati Y Z kuşağı. Tamam, bu oyun daha güzel.
üç, bir. Baştan başlayayım mı? Hı.
Oyun oynuyorum ben Minecraft'çı. Artık Minecraft'çıyım.
Ses abi, abi öyle ses çıkartmasın.
Tamam tamam. Hadi açıl be.
Ne zaman başlıyor?
Oyun açılsın bir. Lan hadi. Açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor.
Bu arada sıfırı, sıfırı, sıfırı üç kere söyleyeceğim.
Açılmıyor. Açılıyor, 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 açıl. Lan açılsana. Ah, açıldı, tamam. Başla. Bir, iki, üç.
elli dokuz, elli sekiz,
Ha. Dokunmatik klavye. Öğrenci. Evet, şu şeyleri patlatalım. Yavaş. Nereden geçeceğim? Geçmem lazım. Kalbi önümde ama bir parlak. Vah. Oh, çok parkur. Oo, parkur ha. Vay. İlk ben bunu mobilden oynamıştım ve çok güzel. Aa, merhaba robot bey. Aa, bana blok verdiğiniz için teşekkür ederim.
dokuz, sekiz,
Lan nasıl geçeceğim?
Nasıl sayıyorsun be? Nasıl sayıyorsun?
Hızlı saymıyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tekrar say. Aa, bu sefer
elli bir dakika.
altmıştan başlasam.
altmış kaç?
altmıştan.
altmış.
Hadi geç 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 geç. Lan hadi. Oyun hadi. Aa, günaydın en sevdiğim. Lan ne yapacağım? Aa, ne güzel bizim bahçem sulu. Yine başladık bu oyunun. Ha, sen kimsin? Lan hayır. Nereye gönderiyorsun? Sen beni nereye gönderdin az önce? Ha? Oha! Şöyle güzel bir köprü yapayım. Şöyle kendime özel. Tam bana özel ya. Tam bana özel. Tam böyle.
Sıfır. Bir.
Dur dur, en heyecanlı kısmındayım. İyi izle.
Bir.
Neredeyim ben? Vaa!
Senin için bir tane daha elli, e, elli dokuzdan sayacağım.
Tamam.
Senin için.
Ama ben de düşüyorum. Aa. Neredeyim? Aa, yemekhanedeyim. Bizim okulun yemekhanesi yok ya. Yazık.
Para bunlar, paralı.
Paralı mı? Aa, oğlum bedavaya veriyor lan. Adam para vermedi ki.
Bizimki de bedava olsun. Aa, engelli var.
Onun boyunu görmez ki onun. Ha, ben bunun kodlamasını yeniden yazayım yani.
Tamam, G tuşuna basıyorum. Ha, program. Aa doğru, önceden ben yapmıştım. Ne şimdi? Ya yeter, al. Al. Al şu sandviçi de.
otuz iki,
O kadar bekletmek mi zorundasın? Hadi al sandviç. Bir şey yaramadı aynı. Kat.
yirmi, yirmi iki, yirmi bir, yirmi sekiz, on yedi, on altı, on üç, on üç, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, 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 sıfır. E hadi bitti. Abim. Bitti.
Ay, tamam. Bitireyim mi?
Bitti. Bitir.
Bitireyim mi?
Sorucuya kadar da gelsin, öyle bitir.
Tamam. Hadi. Al şu sandviçi.
Hey, başla başlatma.
Yeter.